Merhaba canlar. Canlar, bugün ben tülbentlerimi çıkardım, ütü yapacağım. Aklıma geldi, dedim sizlerle paylaşayım. Canlarım, bu tığ oyası namaz bürgüsü. İnşallah görünüyordur. Bu iğne oyası. Şöyle. Bu da namaz bürgüsü. Namaz örtgüsü. Şöyle bir tülbentim var. Şöyle bir tane boncuklu yine tülbentim var. Ütülenince eminim çok güzel görünecekler. Yine şöyle bir tane boncuklu. Ama çok iş. Bunları bugün bitirebilir miyim bilmiyorum ütüsünü. Yine böyle bir tane var. Şöyle göstereyim. Yine böyle bir tane boncuklum var. Ütülenince güzel durur bunlar diye düşünüyorum. Böyle bir tane var ama bu gerçekten ütülenince çok güzel duruyor. Şu an o kadar güzel durmuyor da ütülenince çok güzel görünüyor. İnşallah ütülenmiş halini de paylaşırım sizlerle. Öncesinde böyle renkli tülbentlere falan çok yapıyordum da son zamanlarda tek sade renkleri yapmaya başladım. Bir de sade rengim çoktu ama gelinime götürdüm ben onları. Şu an elimde olanlar bunlar. Bu da çok güzel duruyor aslında ütülenince.
Böyle bir tane var. Ay, ipliğini unutmuşum burada kesmeyi. Ya da yakmayı. Bunları yakarak kontrol edeyim bunları canlar. Böyle olanları yakayım, sonra ütülemeye geçeyim. Bir tane de böyle var. Yine böyle. Aslında güzel bunlar. Bilmiyorum. Ben böyle biraz böyle kalın olsun istiyorum örnekleri. İnce örnekleri çok bilmiyorum, şey yapmıyorum yani. Yapıyorum gerçi de. Hani böyle biraz kalın oyalar daha çok seviyorum. Yine böyle bir boncuklu oya var elimde. Ay kaydı. Ay niye uğraşıyorum ki? Nasıl olsa ütülenecek daha bunlar. Bunlar dönmüş hepsi. Ütüyü yiyince güzel olur bunlar. Yani şöyle. Böyle bir tane firkete oyam var. Bunu da yapalı bayağı oldu. Bu da şöyle bir şey canlar. Keşke ütüledikten sonra paylaşsaydım ama neyse.
Arkadaşlar bu bana bir arkadaştan hediye. Afyon'la bir arkadaşım getirdi. Bunun içindekiler karanfil. Çok güzel kokusu var. Yani tülbentlerimin içinde o kadar güzel bir koku yayıyor ki. İnşallah düzgün görünüyordur bunlar. Bu da bana hediye canlar. Halamın hediyesi. Bunu ben ters katlamışım. Aslında şöyle göstereyim ben size.
Bu şu an çok güzel durmuyor ama ütüleyince gerçekten çok güzel bir oya. Şöyle göstereyim. Bir iğne oyası bu da canlarım. Ay tövbe. Sık iğne olduğu için ütülemeden de güzel duruyor. Allah nasip eder köye yerleşirsem bir de şal var, bir iki tane. Bunların hepsini götüreceğim. Şalvarlarımı da böyle tülbentlerime uygun alacağım veya dikeceğim. Bunları Rabbim nasip eder inşallah da kullanırım. Bunun rengi nasıl yapmışım ben de bilmiyorum ama böyle bir iki tane var. Hiç hoşuma gitmiyor. Ne düşünerek yapmışım onu da bilmiyorum. Bunların şöyle göstereyim canlar. Çünkü ütü olmadığı için bayağı buruşmuş bazıları. Bu da şöyle bir örnek.
Bu da yine firkite oyası. Şöyle açayım. Ay. Bu da mekik canlar. Mekik birkaç tane vardı benim ama yemek yaparken ne yaparken kullandım. Elimde kalan bu. Ama yine yapmaya başlayacağım. Bundan sonraki yapacaklarımı iğne oyası, mekik diye düşünüyorum Allah nasip ederse. O ikisine yoğunlaşacağım. Bu da yine boncuklu bir örgü. Bunu da boncukla yapmıştım canlar. Bu da yine çok ince bir örgü.
Bu da yine iğne oyası canlar. Arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. Bu kadar daha var. Hatta böyle tülbentlere yapmam gereken şeyler var. Dikmem lazım bunları veya da tığla geçmem lazım. Bir 15-20 tane de öyle var. Böyle daha var ama bırakıyorum artık. Bunları yaparken de inşallah sizinle paylaşırım. Ben bunları hemen ütüleyeyim. Elimden çıksın. Oldu canlar. Size hayırlı günler olsun. Bana destek olursanız sevinirim. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.